Merhaba arkadaşlar. İngilizcem nokta org sitemize hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere İngilizce gramer konularını anlatmaya çalışacağım. Bu sizinle ilk dersimiz. İlk dersimizde arkadaşlar İngilizce cümle yapısından bahsetmek istiyorum. Bir İngilizce cümlede e, kelimelerin sıralaması ne şekilde olur? Yani işte özne, fiil, nesne, zarf bunlar ne, e, nasıl sıralanır? Hangi sıraya göre? Bunu, bunu anlatmaya çalışacağım size. Subject arkadaşlar. İngilizce bir cümle subject ile başlar. Subject ne demek? Özne. Özne. Özneden sonra verb yani fiil gelir arkadaşlar. Fiil. Fiilden sonra object yani nesne. Nesneden sonra da zarf gelir. Evet, İngilizce bir cümle özne ile başlar. Subject. Ondan sonra fiil gelir. Verb. Arkasından nesne yani object. Ondan sonra da adverbials dediğimiz zarf kelimesi gelir. Zarf kelimeleri de işte how, where, when. Nasıl, nereye, ne zaman. Bu sorulara karşılık gelen kelimeler. Tamam, şimdi örneklerimize bakalım. Birinci örneğimiz I bought a hat yesterday. Ben satın aldım bir şapka dün. Evet. I cümlemizin öznesi arkadaşlar. Ben bought satın aldım fiilimiz. Arkasından a hat nesnemiz geldi. Sonra yesterday ne zaman satın aldım? Dün satın aldım. Bu da zarf. İkinci örneğimize bakalım. The children have gone home. The children yani çocuklar. Özne. Have gone gittiler. Cümlemizin fiili. Nereye gittiler? Eve gittiler. Cümlemizin zarfı. Sıralamamız değişmedi. We ate our meal in silence. Biz yedik yemeğimizi sessiz bir şekilde. Biz cümlemizin öznesi, ate cümlemizin fiili, our meal cümlemizin nesnesi, nasıl bir şekilde? In silence, sessiz bir şekilde yedik. Bu da cümlemizin arkadaşlar zarfı. Tamam. Bu örnekler tam olumlu cümle. Olumlu cümle üzerinden anlatmaya çalıştım. Bir sonraki dersimizde de olumsuz cümle, soru cümlesi nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğiz. Tamam, şu an olumlu cümle üzerinden bunları anlattım. Birkaç örnek daha yapalım arkadaşlar. Evet. Örnek cümleler. Birinci örneğimize bakalım. The passport officer examined the passport.
The passport officer, pasaport memuru cümlemizin öznesi. Tamam. Examined, inceledi cümlemizin fiili. The passport, pasaportu. Bu da cümlemizin nesnesi arkadaşlar. Burada anlamlara fazla takılmadan, yani cümle hangi zamanda kurulmuş bunlara fazla takılmadan sadece şu ben bu sıra özne, fiil, nesne, zarf bu sıralamayı tamam yerleştirirsek kafamıza şimdilik başlangıç açısından yeterli. The visitors have seen the new buildings. The visitors cümlemizin öznesi. Have seen gördü. Ziyaretçiler gördü, gördüler. The new buildings yeni binaları cümlemizin nesnesi. Tamam, son örneğimize bakalım. My father didn't wash the dishes. Benim babam cümlemizin öznesi. Didn't wash yıkamadı. Tamam, the dishes bulaşıkları cümlemizin nesnesi. Evet. Bir sonraki konumuza geçelim arkadaşlar. Bir sonraki konuda neyi anlatacağız? Cümle türleri. Evet. İngilizce'de arkadaşlar, tamam mı? Bir cümle aşağıdaki dört şekilden birini alır. Eğer bir, bir cümle kurmak istiyorsak, tamam mı? Bu bir ifade cümlesi olabilir. Soru cümlesi, emir cümlesi veya ünlem cümlesi, cümlesi olabilir. Tabii bu da arkadaşlar basit manada. Tamam mı? Basit cümle formatı diyelim, tamam mı? Yani daha kompleks cümleleri daha ileriki derslerimizde işleyeceğiz. Ama en basit manada bunu şu, şu an için bu dördünü bilmemiz bizim için yeterli. Nedir bunlar? Açıklayalım arkadaşlar. İfade cümlesi. Bir, bir şeyi açıklayan, tamam. Bir şey açıklayan cümle. Bakalım, the shops close ya da don't close at seven tonight. Tamam mı? Dükkanlar kapanır veya kapanmaz bu gece yedide. Tamam, bu gece yedide dükkanlar kapanır veya kapanmaz. Olumlu veya olumsuz olarak kullanabiliriz. Tamam, bir açıklama yapan cümle formatı. Tamam. Soru cümlesine bakalım. Soru ne demek arkadaşlar? Bir şeyi bir şeyi sormak için, tamam, bir şeyi bilgi öğrenmek için, tamam, kullandığımız sonunda soru işareti olan cümle şekli. Tamam. Do the shops close at seven tonight? Dükkanlar bu gece yedide mi kapanır? Tamam. Üçüncü cümle, e, cümle şeklimiz emir cümlesi arkadaşlar. Emir cümlesi ne diyor? Shut the door. Emir veren, tamam mı? Bir şey yapmamız için emir veren cümle. Shut the door. Kapıyı kapat. Tamam. Kapıyı kapat. Evet. Ünlem cümlesi ünlem cümlesi Türkçe'de bildiğimiz, tamam mı? Bir heyecan, korku vesaire bu gibi durumlarda, tamam mı? Coşku vesaire. Bu gibi durumlarda kullandığımız, tamam, cümle çeşidi. What a slow train this is. Ne de yavaş bir tren. Tamam. Sonra ne var? Ünlem var sonra. Tamam. Notumuzu inceleyelim. Cümle büyük harfle başlar. Nokta, soru işareti ya da ünlem işaretiyle biter. Evet, cümle büyük harfle başlayacak. Bakın hepsi büyük harfle başladı. Nokta ile bitecek. Soru işaretiyle ya da ünlem işaretiyle bitecek. Tamam.
Evet, şimdi bununla ilgili birkaç örnek yapalım. Bazı cümlelerimiz var. Bu cümlelerimizin, tamam mı? Belirleyelim. Hangi, hangi tür, hangi şekil olduğunu belirleyelim. Emir cümlesi mi, ifade cümlesi mi, soru cümlesi mi belirleyelim. Don't spill the coffee. Tamam, don't spill. Yani emir veriyor. Tamam, don't spill. Kahveyi dökme. Tamam. Emir cümlesi. Tamam. Have you seen today's papers? Sonra ne var? Soru işareti var. Dolayısıyla bu arkadaşlar bir soru cümlesi. How nice to meet you. Seninle tanışmak ne güzel. Bir ünlem işareti var sonunda. Bu da arkadaşlar ünlem cümlesi. How nice to meet you. Nice to meet you. Pleased to meet you. Değişik formatlar var. Where did you put my umbrella? Yine sonunda soru işareti olduğu için arkadaşlar bu da ne? Soru cümlesi. The train arrived fifteen minutes late. Ne yapıyor? Burada bir açıklama yapıyor. Tren on beş dakika geç vardı. Yani bu ne arkadaşlar? Bir ifade cümlesi. The plane won't arrive on time. Uçak zamanında varamayacak. Ne arkadaşlar? Yine bir ifade cümlesi. I can't pay this electricity bill. Ne diyor? Bu elektrik faturasını ödeyemem diyor. Tamam mı? Bir açıklama yapıyor. Yine bir ifade cümlesi. Please open the door for me. Lütfen kapıyı benim için açar mısın? Bu da nedir arkadaşlar? Bir emir cümlesi. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde sizlere İngilizce'de olumlu, olumsuz ve soru cümlesi nasıl yapılır? Bundan bahsetmeye çalışacağız. Hepinize iyi günler diliyorum.